TV8 ekranlarının sevilen yarışma programı Survivor dün akşam 45. bölümüyle ekrana geldi. Birleşme Partisi'nden dolayı iki gün tatil yapan iki takımın yarışmacıları ödül oyunu için yine karşı karşıya geldi. İki takımın hazır olduğu parkurda hiç yüzü gülmeyen ve kimseyle konuşmak istemeyen Nisa yarışmak istemedi. Voleybol oyununda bir araya gelen iki takım Birleşme Partisi'nde kaldığı evde bir kez daha kalabilmek, akşam yemeği, sabah kahvaltısı ve banyo yapabilmek için kıyasıya yarıştı. Oyunda setlerde 4-2 gönüllüler öndeyken kaybedilen bir sayı sonrasında Yasin arkadaşlarına sert tepki gösterdi. Bunun üzerine Cemalcan da Yasin'in sözlerinin sonrasında "Sen de kal, ben çıkıyorum" diyerek karşılık verdi. Voleybol oyununda takımlar üçer kişilik takımlar ile sahaya çıktı. 5 sayı alan takım 1 puan kazanmış oluyordu. Bu şekilde 10 puanı toplayan gönüller takımı ödülün sahibi oldu.